Sağlık, yüreğine sağlık.
Ben sizin de bir şiirinizi okumak isterdim. Zaman var mı?
Buyurun. Var var zamanımız var.
Çok beğendiğim bir şiiriniz vardı. Hepsi birbirinden güzel.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevsen depremler olurdu yüreğimde. Gökyüzünü paramparça ederdim. Saman yoluna indirirdim avuçlarına. Sana yıldızlardan bir saray yapardım. Pırıl pırıl parlardın güneş gibi. Pırıl pırıl yaşardın sevdamla o sarayın içinde. İstemedin. Eskisi gibi yine yalnız kaldım benimle ben. Hadi yakıp durma yüreğimi, al sevdanı gönlümden. Keşke rastlamasaydım hiç sana, keşke bakmasaydım yüzüne ve gözlerini içmeseydim bir su gibi. Seni yerleştirmeseydim gönlümün içine, sevdanı düşlemeseydim. Seni düşlemeseydim yanımda ve adın olmasaydı keşke dudaklarımda. Ama elimde değildi ki. Öyle bir geldin gönlüme fırtınalarla, elimde değildi atmak içimden seni bu saatten sonra. Oysa istemedin, hep hayır dedin sen. Gecikme artık ne olur, al sevdanı gönlümden. Sevsen tufanlar kopardı içimde, dağları yerinden oynatırdım. Güneşi tutardım ellerimle, sana getirirdim ısıtsın diye yüreğini. Denizleri dümdüz yapardım, bardaktaki su gibi durgun ve sakin. O sakin denizin içinde bulurduk birbirimizi. Geride bırakırdık bir bir geçmişimizi, geleceği düşlerdik. O sevda saçımızın en son teline kadar sarardı, birleştirirdi bizi belki. Kendi ellerimle verirdim sana dünyanın en güzel çiçeklerini. Oysa istemedin. Şimdi ne yapacağım ben çaresizlikten? Hadi üzme yeter, al sevdanı gönlümden. Al sevdanı gönlümden, al kendime geleyim. Al sevdanı gönlümden, al geçmişime döneyim. Al sevdanı gönlümden, al, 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 ben sevdasız öleyim.
Çok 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 teşekkür ederim. Çok güzel.
Sizin de gönlünüze sağlık.
Yani nasıl yazmışım diye düşündüm siz okurken.
Evet, çok güzel yazmışsınız.
Güzel bir şiir olmuş ama siz çok güzel okudunuz.